Gaziantep Medical Point Hastanesi Tıbbi Onkoloji Polikliniği Klinik Araştırmalar Poliklinik Ünitesi hizmete açıldı. Medical Point Gaziantep Hastanesi Başhekimi ve Göğüs Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Ekber Şahin ve Tıbbi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Alper Sevinç'in öncülüğünde yürütülen klinik çalışmalarında meme, akciğer, cilt ve yumurtalık kanser tedavisi gören hastalara hizmet verecek. Gaziantep bölgesindeki onkoloji hastalarının bu hizmetten yararlanabileceğini söyleyen İç Hastalıkları ve Tıbbi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Alper Sevinç şu şekilde konuştu.
Yaklaşık bir buçuk yıldır e, hastanemizde klinik çalışmalar ünitesinin de sorumluluğunu yürütmekteyim. E, hastanemizde klinik çalışmalar e, başlamış durumda. E, aslında ilaç çalışmaları olmadan ilaç üzerinde gelişme olamaz. E, klinik çalışma şu demek, e, hastalara bir e, ilaç veriyoruz, gönüllülük esasında uyguluyoruz ve bu ilaçtan eğer fayda görürse de daha sonraki hastalarda bu ilaçlar kullanılıyor. Aslında şu anda tüm kullanılan ilaçlar faz çalışmaları dediğimiz bu aşamaları geçmiş ve ondan sonra da Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış oluyor. İşte bu ilaçlar hastanemizde artık kullanılmakta. Ve ben buradan sadece Gaziantep bölgesine değil, aynı zamanda bu şehrimizin çevresinde ikamet eden Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve bölgemizdeki tüm onkoloji hastalarına ulaşmak istiyorum. Bu tür ilaç çalışmalarında arzu ettikleri takdirde yer alabilirler. Hastanemizde özellikle cilt kanseri, akciğer kanseri, meme kanseri ve yumurtalık kanseri çalışmaları hali hazırda zaten yürümekte. Ve bu ilaçlar hastanemizde Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla da kullanılmakta. Bu tür ilaçlar ücretsiz olarak hastalara ulaştırılıyor ve ben bugün Gaziantep'teki hemşerilerime bir açılıştan bilgi vermek istiyorum. Bugün itibariyle tıbbi onkoloji polikliniğimiz klinik araştırmalar poliklinik ünitesini de açmış bulunmaktayız. Dolayısıyla Gaziantep bölgesindeki onkoloji hastaları bu hizmetten artık yararlanabilir.
Medical Point Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ekber Şahin ise açılışa ilişkin şunları söyledi.
Bir yaklaşık bir buçuk yıldır klinik araştırmalar merkezimiz açılmış olup bugün itibariyle de klinik araştırmalar polikliniğimizi açmış bulunmaktayız. Bölge halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Burada birçok çalışmayı Sağlık Bakanlığı onayı alınmış olarak hastalarımızın da onamları ve rızaları alınmış bir şekilde tamamen ücretsiz olarak yürütebiliyoruz.